Şimdi Cenab-ı Allah'ın emri, Peygamber Efendimiz sünneti, gerçek vatansever birinin görevi. TikTok'ta hepsi kafası kırık, aklı başında biri yok. Her bütün sitelere bir şeyler gönderdim. altı binden fazla video. Önce insanlar inkar ediyor. Sonra inanıyorlar, seni gözünde büyütüp küfre çağırıyorlar. İkisi de doğru değil. Kısmen neyi bildiysem onu anlattım ve bütün sitelerimi de kapatıyorum. Ve bir kenara çekilmek zorundayım. Çünkü niye? Çünkü bu zalimlere karşı gelirsek hakkını savunduğumuz insanlara katlettiriyorlar. Bu sefer masum diye haklarını savunduğumuz insanlar dünyanın en zalim insanları çıkıyor, ölüme mahkum ediyorlar. Acaba dedim kendi pisliğini bende temizler, bir bardak su bulur da tövbe eder, değerini muhafaza eder, gidişat durmaz mı diye bir tane yani çıkmadı, bir kişi çıkmadı. Ne maddi ne manevi, oraya koşun, oraya koşun, oraya koşun. Ben de bittim. Doğuya gelince onu da bilmiyorum. İşte bazen yok diyorum, canım yanıyor. Ondan sonra oradaki masum insanların feryadını görüyorum. Çoluk çocuk. Sonra ya Allah diyorum, gidiyorum. Ee, yani sizin anlayacağınız bu söylenenler bir müddet sonra zuhur etmeye başlayınca herkes gözünde büyütüp bize ulaşmaya çalışıyor. O gün küfre çağırıyorlar. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Bu zalimlerin gücü değil, dünyanın bize gücü yetmez. Tek nasıl